Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için Fox T V'nin sevilen bir diğer dizisi Yasak Elma dizisinden yepyeni görüntüler getirdim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Yasak Elma dizisi de diğer tüm diziler gibi pandemi nedeniyle çekimleri Mart ayının ortalarında durdurulmuştu. Birçok dizi Mayıs ayında sete çıkarak sezon finali için birkaç bölüm, e, çektiler. Ancak Yasak Elma dizisi sezon finali yapmadı. Bunun için de dördüncü sezon çekimlerini erkene aldılar ve Ağustos'un, e, ilk günlerinden çekimler başladı ve artık yeni sezon için her şey hazır. Bugünlerde ise yeni sezonun afiş çekimleri yapıldı ve yapımcılar kendi Instagram hesaplarından fotoğrafları, görüntüleri paylaştılar. Ben de bu görüntüleri, e, Yasak Elma sevenler için kanalımda paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.